Herkese iyi akşamlar. Bilindiği üzere bugün Millet İttifakı Ortak Politikalar Mutabakat Metnini ilan etti. Yani iktidara gelmesi durumunda neler neleri nasıl yapacağını açıklamaya çalıştı. Tabii ki çok geniş bir metin, yani iki yüz elli sayfaya yakın bir metni dört beş dakikalık bir zaman sürecinde değerlendirmek son derece önemli. Ancak benim özellikle kendi çalışma alanımda özellikle dış politika ve mülteciler bölümüyle ilgili söyleyeceklerim söz konusu. Yani buna ilişkin aslında e, özellikle dış politikanın geneli üzerinde her ne kadar e, bu işin başında e, ülkede barış, dünyada barış şiarıyla başlamış olsa da bu son derece önemli şüphesiz. Ancak e, buna uygun olarak e, getirilen yaklaşımlar çok e, bil, bilmedik yeni söylemleri ifade ettiğini söylemek çok zor. Daha çok halhazırdaki e, anayasa ve kanunlardaki durumdan faydalanılan bir durum söz konusu. Bunların yeniden, bunların tekrarı söz konusu olmuştur. Nasıl? Yani mesela bugün A K P iktidarının dış politikasına dönük somut, ciddi bir eleştiri yerine ve bunun yerine nasıl bir şey konulacağı, her ne kadar bugün e, komşu ülkelerle olan e, ilişkilerin, yani ülkelerin toprak bütünlüğünü, egemenliğini e, en azından tanıma yönündeki ifadeler söylenmiş olsa bile e, halihazırdaki e, hükümetin ya da işte başkanlık sistemi e, iktidarının e, milli güvenlik ve ulusal ve de milli beka adı altında ve gerekçesiyle e, farklı ülkelere, yani Irak, Suriye, Libya, e, Somali, hatta Yemen'e kadar uzanan birçok e, asker gönderme ve işgaller söz konusu. Ve özellikle özellikle Suriye'de ve e, Irak'taki ve Libya'daki güvenlik güçlerinin durumunun ne olacağına dair somut bir şey yok. Bunun Birleşmiş Milletler ve e, uluslararası e, kuralların teamüllere bağlı kalınarak e, işte barışı savun, barışı savunmak demek yeterli değil. Bunlar zaten mevcut.
Peki buradaki güvenlik güçleri ne olacak? Yani mesela e, bu iktidara gelmesi, e, Millet İttifakı iktidara gelmesi halinde bu güçler geri çekilecek mi? Hangi koşullarda nasıl geri çekilecek? Suriye'nin birçok bölgesi şu anda bilindiği üzere yapılan operasyonlarla işgal altında ve yeni bir normalleşme sürecinden bahsedilse dahi bunun şu durumda bir yap, yani karşılıklı bir anlaşmaya dayanmadığını görüyoruz. Ve bu Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi halinde bu güçleri geri çekecek mi? Kendi ulusal güvenliğini kendi sınırları içerisinde kuracağı bir gerçek bir demokrasi ve barış ortamıyla sağlayacak mıdır? Buna ne yazık ki bir işaret yok. Diğer bir taraftan özellikle göçmenler meselesinde e, ileri sürülen aslında yeni gene olmayan ve bütün partilerin koro halinde söyledikleri bir e, söylem söz konusu, bir kampanya var. Bu kampanyada biz Suriyeli sığınmacıları geri göndereceğiz. En kısa zamanda bunun geri gönderilmesi için çaba harcayacağız şeklindeki açıklama yeterli değil. Uluslararası kural, kurullar, kurallar ve anlaşmalar gereğince ve diyelim ki Suriye hükümetiyle ilişkiler kurularak geri göndereceğiz. Suriye hükümeti hangi koşullarda bunları nereye yerleştirecek? Yani aslında tekrar edilen ve sık sık e, e, ifade edilen onlarca madde içerisinde sadece ve sadece göçmenlerin, sığınmacıların, geçici e, sığınma statüsündekilerin hayatlarının zorlaştırılacağı ve bu e, en kısa mümkün olan en kısa zamanda geri gönderilmesinin vaatleri söz konusu. Halbuki dört beş milyona yakın e, bu göçmenlerin, bu sığınmacıların nasıl konumlanacağı e, meselesiyle alakalı sadece karşıki diyelim ki bir Esad yönetimiyle ilişki kurularak bunun yapılacağı iddiası var. E bu bunu gördük, Lübnan'da, Lübnan'da gördük, Ürdün'de gördük. Bunların hiçbirisi bu tarzıyla bu insanlar gitmek istemiyor. Bu göçmenlere ilişkin Birleşmiş Milletler kararı çerçevesinde yeni bir statüler kurarak ve bu insanların en azından uyum yasalarıyla en azından bu ülkede nasıl istihdam edileceği, nefret söylemi, ayrılıkçı, ırkçı söylemler olmaksızın bunların insanca en azından değerlendirilmesi ve buna ilişkin bir politika sürdürülmesi yönünde ne yazık ki ciddi yeni bir söylem söz konusu değil. Evet, bunların üzerinde konuşulacak tabii çok sorun var, ancak biz çok hızlı bir biçimde bu soruna ancak bu beş dakikalık süre içerisinde bu kadarını söylemek mümkün. Herkese iyi akşamlar diliyorum.